Umutsuzluk, nevrozlu kişilerin mutluluklarını gölgeleyen düşünce yapılarının en önemlilerindendir. Yakalanan mutluluklar, çeşitli kırılganlıklar ve korkular yüzünden kısa sürede kaybolacaktır. Bu kişilerin mutlu olma koşulları da çoğu kez birbiriyle çelişir. Örneğin evde arkadaşlarını misafir etmekten hoşlanan kadın her şeyin mükemmel olmasına odaklandığında hazırlık evresi onun için ciddi bir sıkıntı, yorgunluk ve stres kaynağı olacaktır. Başka birinin kendini yönetmesinden hoşlanan, sorumluluk almayarak silik bir pozisyonda çalışma rahatlığına gelen bir erkek aynı zamanda bundan huzursuzluk duyarak amirlerine karşı bir öfke ve hınç duyabilir. Birçoğumuz da çoğu kez kendisine uyan şeylerden keyif alabilir. Örneğin gayet mutlu ve huzurlu bir ortamda baskın olamadığı ya da her açıdan onaylanmadığı için keyfi kaçan birçok kişi vardır. Bu kişiler küçük eleştirilerden etkilenirler. Olağan aksilikleri dahi gereğinden fazla büyüterek pireyi deve yaparlar. Küçük bir başarısızlıklarını değersizlik hislerine kapılarak depresyona bile girebilirler. Böyle bir düşünce yapısı gereğinden fazla mutsuzluk ve memnuniyetsizlik yaratır. Umudu olan insan her zorluğu göğüsleyebilir, tüm acı ve sıkıntılara katlanabilir. Çoğu kişide umutsuzluk duygusu derinlere bastırılmıştır ve bu duygu başarıyı ve mutluluğu engeller. Gelecek için planlar yapan, hayaller kuran kişi bilinç dışındaki engellere takılır ve umutları kaçınılmaz olarak hüsrana sonuçlanır. Bu kişilerin hep bir bahaneleri vardır. Başka biriyle evli olsa daha farklı olurdu. Keşke erkek olsaydı ya da kadın olsaydı. Bu kadar zayıf olmasaydı ya da fazla kilolu olmasaydı. O mesleği değil de bu mesleği seçseydi. Apartmanda değil de bahçeli evde yaşasaydı her şey ne kadar da farklı olurdu. Gençler umutlarını daha çok dışsal koşullara bağlarken yaşlandıkça sıkıntı ve rahatsızlıklarını kaynağını kendinde arama ağır basar. Umutsuzluk girdabına giren birçok kişinin hayat öykülerine karşılıksız bir aşk, arkadaş ve sevgili tarafından uğranılan bir ihanet, iş yerinde haksızlığa uğrama, sınavlarda uğradığı bir başarısızlık gibi travmatik bir simge bulunur. Önemli olan yaşanılan travmanın niye bu kadar tepkisel bir cevaba yol açtığını kavramaktır. Asıl çözüm görünür, travmanın altındaki derin umutsuzluğunu bulup ortaya çıkarmaktır. Psikoterapi sırasında bazı kişiler herhangi bir konuya ciddiyetsiz bir yaklaşım gösterebilir ya da herhangi bir zorlukla karşılaştığında hemen pes eder. Bu negatif terapötik etki olarak tanımlanır. Burada kişi kendisine yeni bir yol açarak içgörü kazanımına girmeye cesaretsizlik ve isteksizlik gösterir. Görünürdeki sebep belli bir sorunu alt etme noktasında kendine güvensizlik gibi algılansa da asıl gerçek hastanın ilerleme kaydedebileceğine dair umutsuzluğudur. Umutsuzluk geleceği öngörmeyle ilgili bir kaygı da taşır ve karamsarlıkla birliktedir. Umutsuzluk ve karamsarlık kronik bir depresyon hali yaratır. Kişi bunu çok güzel kamufle edebilse, oldukça işlevsel olabilse ya da gizli ve sinsiliğinden dolayı kişiye öyleymiş gibi gelmeyip hayattan hoşnutmuş gibi görünse de sabahları kendine gelmek birçok kişi için uzun zaman alır. Saatler içinde günün ritmine uyum sağlar, hayatın yükünün ağırlığından nadiren yakınırken sürekli bir moral bozukluğu ve karamsarlık içinde gününü geçirir. Bazıları umutsuzluğun farkındadır.
Bunu ya talihsizliğine bağlar ya da genel bir kabullenmişlik, boyun eğmişlik, beklentisizlik içinde bu hayata katlanılması gerektiğini düşünür. Temel düşünce yapısı kaderin değiştirilemez olduğudur. Umutsuz kişi kendisini hayatını anlamlı ve değerli kılacak her şeyi uzağında hisseder. Umutsuzluğunun sebebi bir şey yapmayacağına olan inancıdır. Bunlardan dolayı ufak risklere bile girmek istemez. Karşılığı olmayacak hiçbir şey için özveride bulunmaz. Umutsuzluğun altında çözümlenmemiş içsel çatışmalar vardır ve kişi hiçbir zaman içten olmamanın getirdiği keder içindedir. Çözüm girişimleri başarısızlığa uğradıkça kişi giderek kendisine yabancılaşır ve tekrarlanan başarısız deneyimler umutsuzluğu artırır. Pes ettiği noktada becerilerini hiçbir zaman geliştirmeyecek, aşk, evlilik, arkadaşlık ve iş ilişkilerinde mutluluk ve huzuru yakalayamayacaktır. Umutsuzluğun son noktası kişinin kendiliğini yitirmesidir. Bu durumda kişinin odak noktası kendi dışına kayar ve kişi kendi hayatının itici gücü olmaktan uzaklaşır. Kendine ve gelişimine olan tüm inancını yitirmiştir. Bir çeşit ruhsal ölüm söz konusudur. Kendi potansiyeline inanmayan veya bundan vazgeçen kişi yaşayan bir ölüdür. Umutsuzluk, iyi niyetli yüreklendirmelerle hemen dağılacak bir ruh halinden ibaret değildir. Hastanın umutsuzluğunun kendi çatışmalarının bir sonucu olduğu belirtmeli, çözüm için birinci şartın bu halin değiştirilebilir bir durum olduğuna inanmaktan geçtiği açıkça anlatılmalıdır. Kişilerin hayata dair beklentilerini değiştirme fikrini göz önünde bulundurdukları sürece umutsuz olmak için bir sebepleri kalmayacaktır. Umutsuzluk duygusunun çözümü özellikle tekrarlayan depresyonları önlemek yönünden önemlidir. Kronik depresyonların derin kaynağındaki umutsuzluk yok edilmedikçe sorunu kökten çözmek mümkün olmaz. Umutsuzluğu düzeltmek birçok intihar olgusunu da kaynağından kurtaracaktır. Unutmayınız ki hiçbir şey değişmez değildir. Değişmez bir talihsizlik duygusu yerine sorununuz ne kadar büyük ve katlanılmaz da olsa bunu er geç çözebilecek bir sorun olarak görmeye başladığınız anda tedavinin en büyük adımı atılmış olacaktır. Umuda bağlandıkça içsel zincirlerinizi kıracak ve özgürlüğe yürüyeceksiniz. Umutsuzluk ve Kronik Depresyon isimli videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, videomuz hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlere iletmeyi lütfen unutmayın. Bilgiyle kalın, hoşça kalın.